Aa, gerçekten çok yumuşak.
Bunlar insanların satmak için dokudukları ürünler değil. Bakın.
Kendi evlerinde kullanmak için mi?
Bunu kendisini kullanmak için. Hiçbir halıda böyle bir şey gördünüz mü?
Aa. Abi, bu...
Şöyle ne hissettirdi sana şöyle dokunduğunda?
Abi çok yumuşak, çok kalın ya.
Ne andırıyor?
Sanki kürk gibi değil mi?
Değil. Kürk değil de bu bir yatak.
Ya döşek dediğimiz.
Evet, yörüklerin kullandıkları yataktır.
Arkadaşlar şu kalınlığı size göstermek istiyorum. Kamuran Abi bunun yörüklerin kullandığı bir yatak olarak, döşek olarak yerde direkt serilerek yatıldığı bir ürün gösterdi bizlere. Ürün gerçekten çok kalın. Bir test etmek istiyorum. Uzandığımda, yattığımda acaba yer hissiyatını verecek mi yoksa yumuşacık bir şey mi hissedeceğim? Merak ediyorum. Müsaadenizle oturuyorum. Aa, gerçekten çok yumuşak. Yani zemini hiç hissetmiyorsunuz. Şöyle dönelim. Çok garip arkadaşlar. Yani rahat bir şekilde bunun üzerinde insanlar gerçekten yatabilir. Şu an onu hissettim. Deneyimlemek istedim bunu. Aşırı kalın çünkü. Bakın avucumun içini dolduruyor kenarını şöyle tuttuğumda. Abi peki bunun malzemesi nedir abi? Bunu özel kılan nedir?
Koyun yünü, atkısı, çözgüsü komple yündür.
Direkt koyun yününden. Evet, zaten tahmin etmiştim hani kürk gibi bir şey olması lazım. Bu bayağı hakikaten de sıcak tutulacak bir ürün.
Evet, çok sıcak sıcak bir şey.
Bizzat deneyimledim sizler için arkadaşlar. Peki bu ürünün fiyatı nedir abi? Çok merak ettim.
Ee, bunun fiyatı da yaklaşık bir yirmiye yakın.
Yine yirmi bin T L civarında.